Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle heyecanla beklediğimiz Karadut dizisinin 1. bölümünü konuşacağız. Ayrıca 2. bölüme dair neler olabileceğini de tahminlerimi paylaşacağım. Eğer dizinin derinliklerine inmek ve en son gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İlk bölümde Zuhal ile tanıştık. Onun zorlu yaşam koşulları izleyicilere derin bir empati hissettirdi. Zuhal'in kendisini ailesine adaması ve onca koşturmacasının ardından herkese annelik yapması gerçekten izleyenlerde heyecan dolu anlar yaşattı. Bu bölümde karakterimizin yaşamındaki temel çatışmalar ortaya çıktı. Bölümün başlangıcında Zuhal büyük bir olayla karşılaştı. Bu olay elbette Zuhal'in Tayfun ile karşılaşması ve Zuhal'in ona karşı bir şeyler hissetmesi karakterin hayatını alt üst etti. İzleyiciler bu durumun getirdiği duygusal yükü net bir şekilde hissetti. Ayrıca Çetin ile olan ilişkisinde de gergin bir hal aldı. Bu ikilinin geçmişte yaşadığı bir olay onları sürekli çatışmaya sürüklüyor. Bölümde ayrıca Zuhal'in annesinin öldürüldüğü açıklandı. Bu olay sadece karakterler için değil, tüm hikaye için önemli bir dönüm noktasıydı. Babasının sürekli o benim tövbem, o benim yeminim demesi de işte tam bu yüzden. Bu durum tüm karakterlerin motivasyonlarını ve birbiriyle olan ilişkilerini etkileyecek gibi görünüyor. Bölüm sonunda ise Zuhal'in anne katili olmasıyla karşılaştık. Bu izleyicilerin merakını arttırdı ve ikinci bölümü dört gözle beklenmeze neden oldu. Şimdi ikinci bölümde neler olabileceğine bir bakalım. İlk olarak Zuhal ve Çetin arasındaki gerilim kesinlikle daha da artacak. Bu iki karakterin geçmişteki çatışmaları yeni olaylarla daha da karmaşık hale gelecek. Dizi bu çatışmayı daha da derinlemesine ele alarak izleyicilere duygusal alanlar sunmayı hedefliyor. Ayrıca Zuhal'in içsel yolculuğunun önemli bir odak noktası olacağını düşünüyorum. Geçmişiyle yüzleşmesi ve kendi kimliğini bulma çabası izleyicilere büyük bir empati yaratacak. Bu süreçte yeni arkadaşlar edinmesi ya da eski dostlarla yeniden karşılaşması hikayeye daha da zenginlik katabilir. Bir diğer önemli nokta Tayfun'un bu bölümde daha fazla ön plana çıkacağına inanıyorum. En az Zuhal kadar zor bir hayat geçirmiş ve emek verdiği, severek yaptığı doktorluk kariyerini kaybetmiş birisi olan Tayfun'un hikayesine derinlemesine girilecek ve bu süreçte Zuhal'e büyük destek olacak ve ilişkilerinin daha da derinleşeceğini göreceğiz. Tayfun'un perspektifi izleyicilere farklı bir bakış açısı sunacak. Bölümde ayrıca yeni karakterlerin tanıtılacağına dair ipuçları aldık. Bu yeni karakterler mevcut dinamiklere müdahale ederek hikayeyi daha da ilginç hale getirebilir. Özellikle Aslı'nın nişana atacağını ve ona platonik bir şekilde aşık olan Bora'nın da bu süreçte Aslı'ya daha da yakınlaşacağını düşünüyorum. Elbette bu durumda Alp ve Bora arasında gerilimin tavan yapacağı sahneler izleyeceğiz gibi gözüküyor. Son olarak ikinci bölümdeki olayların dizinin genel temasını nasıl etkileyeceğini düşünmek de önemli.
Aşk, ihanet, dostluk temaları daha da derinleşebilir ve izleyicilerin dikkatini çekebilir. Sonuç olarak Karadut dizisinin 1. bölümünde kurulan temeller 2. bölümde daha da güçlenecek gibi görünüyor. Karakterlerin yaşadığı çatışmalar, duygusal derinlik ve sürpriz gelişmelerle dolu bir bölüm bizi bekliyor. Sizlerin bu bölümle ilgili düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.